Trigonometrik fonksiyonların türeviyle devam ediyoruz. Belki de en fazla kullanacağınız kurallar bunlar olacaktır. Hemen bir bakalım nelerdir. Şimdi ilk önce sinüs ve kosinüsten başlayalım. Dedi ki bakın y eşittir sinüs x ve y eşittir kosinüs x fonksiyonlarının türevlerini alalım. Şimdi bizim bileceğimiz nedir? Bakın y eşittir sinüs x fonksiyonunun türevi kosinüs x olacak ve kosinüs x'in türevi de ne olacaktır? Eksi sinüs x olacaktır. Şimdi bunlar temel anlamdaki türevler olduğu için direkt sinüs x ve kosinüs x'i yazdık. Ama tabii ki de her zaman olduğu gibi bunun kuvveti olabilir, içinde bir şeyler olabilir. O yüzden genel hallerini de bir yazalım. Bakın kosinüsün içinde bir şeyler varsa her zamanki cümlemiz neydi? Bakın düşecek, azalacak içinin türevi. Şimdi kuvvet 1 olduğu zaman düşecek, azalacağa geçiyorduk. Hemen bakın içinin türevi yani f üssü x çarpı kendisinin türevi. Artık kosinüsün türevinin ne olduğunu biliyorum ben. Bakın eksi sinüs olduğunu biliyorum. Kendisinin türevini alırken de içine dokunmuyorduk. Aynı şey bunun gibi bakın içinin türevi yani f üssü x çarpı kendisinin türevi, sinüsün türevi nedir? Kosinüstür diyoruz, içine dokunmuyoruz. Hemen bakın burada da uygulamasını görürsek aslında ne yapmışız? Bu da bakın içinin türevi, içi nedir? Türevi 1. O yüzden yazma gereği duymamışız. Hemen basit birkaç tane soruda bunu irdeleyelim. Hemen mesela bakın y eşittir cos x kare ise türevi ne olur? Bakın hemen diyorum ki içinin türevi yani x karenin türevi nedir? 2x çarpı kendisinin türevi yani kosinüsün türevi nedir artık? Bakın eksi sinüs. O zaman hemen başına bir eksi ve sinüs diyoruz. Ama bakın kendisinin türevini alırken içine karışmıyorum. Y eşittir sinüs 3x. Bakın içinin türevi 3x artı 2'nin türevi nedir? 3 çarpı kendisinin türevi sinüsün türevi kosinüs 3x artı 2 olacaktır. Bakın oldukça basit. Sinüs içinin türevi. Hemen bunun içinin türevi nedir? Hemen şöyle yazalım y üssü. 4x artı 3. Bakın burada bir şeyler var. Çarpı sinüsün türevi nedir? Kosinüs. İçine karışmıyorum. Hadi birkaç tane daha bir de eski kuralları da karıştırıp soralım. Bakın bunları hemen şöyle ben çözmeye başlamadan önce isterseniz bir kendiniz çözmeyi deneyin. Durdurun burada videoyu. Sonra tek tek benim çözümlerle karşılaştırın bakalım kaçını doğru yapacaksınız. Hadi ben bir yandan çözmeye başlayayım.
Y üssü. Bakın elimizdeki ana fonksiyon ne? Sinüs. O zaman içinin türevi. Bakın hoba. Şimdi içimizde ne var? E üzeri x artı 2. Geçen ders gördük. E üzeri x'in türevi nedir? E üzeri x'ti. Burada zaten sabitin türevi 0. O zaman içinin türevini aldık. Çarpı kendisinin türevi ne oldu? Kosinüs, içine karışmıyorum. Bu kadar. Bakın başka da bir numarası yok. Ha, şimdi bakın trigonometri içinde trigonometri. Hiç önemli değil. Bak içinin türevi. Ha, sinüs x'in türevi nedir? Kosinüs x çarpı kendisinin türevi. Kosinüsün türevi nedir? Eksi sinüstür. Ha, şimdi ne yapıyorum? İçini bir daha yazıyorum. Sinüs x olur. Peki ln. Bakın şimdi burayı görme bakalım. Ln'in neydi? Kuralı içinin türevi bölü içi. O halde hemen kesrimi atıyorum. İçinin türevi yani sinüs x'in türevi artık ne olur? Cos x bölü içi yani sinüs x olur. Bunu da kısaca ne yapabiliriz? Cos x bölü sinüs x'ten aynen o zaman kotanjant x diye yazabiliriz. Hemen y üssü nedir? Bakın yine e üzeri bir şeyler. O zaman e üzeri bir şeyler olunca ne yapıyorduk? Üssün türevi. Kosinüs x'in türevi nedir? Eksi sinüs x çarpı kendisi. Değil mi? Hatırlamıyorsanız hemen geçen dersi açıp bakıyorsunuz. Üssün türevi çarpı kendisi. Artı, burada da bir şeyler var. Sinüs bir şeyler. Ha, içinin türevi 1 yazmıyorum. Kendisinin türevi kosinüs x artı 2 olur diyoruz. Burada ne var? Kosinüs ln. Görme ln'i. Kosinüsün için ne yapıyoruz? İçinin türevi. O halde şimdi diyorum ki ln'in türevini alacağım. Ln'in türevi nedir? İçinin türevi 3 bölü içi. Bakın burada neyi bulmuş olduk? Ln'in türevi. İçinin türevi bölü içi. Buradaki türev ne olmuş oldu? Kosinüsün şunun içinin türevi. O zaman çarpı kosinüsün türevi nedir? Eksi sinüstür. İçine karışmıyorum. Tabi burada artık sadeleştirirseniz hemen kısaca yazalım. Eksi sinüs ln 3x bölü x kalır. Gördüğünüz gibi artık kosinüsle beraber daha da çeşitlendirmeye başlayabiliyoruz soruları. Hemen ben böyle bunun gibi bir seri daha yapmak istiyorum. Y eşittir sin kare x ise y üssü nedir? Hemen bakın artık burada ne var? Kuvvet var. O zaman ilk önce düşecek, azalacak. O zaman sinüsün üzeri 2 idi. Şimdi 1 oldu. Bakın düştü, azaldı. Şimdi normal. Bakın neydi kuralımız? Düşecek, azalacak. Ha, içinin türevi zaten 1.
Kendisinin türevi, sinüsün türevi nedir? Kosinüs x'tir. Şimdi buraya dikkat ederseniz bakın 2 sinüs x kosinüs x şıklarda bulamayabilirsiniz. Çünkü trigonometrideki yarım açılardan biz buna ne diyorduk? Sinüs 2x diyorduk ki hem integralde hem de türevde oldukça sık kullanacağınız bir ifadedir. Evet, şimdi y eşittir ne var? Karekök içerisinde sinüs x artı 1. Karekökün türevini nasıl alıyorduk? Hemen kesrimizi atıyorduk. İçinin türevi, o zaman sinüs x artı 1'in türevi. Sinüs x'in türevi ne? Kosinüs x, 1'in türevi zaten 0. Bu içinin türevi bölü. Bundan sonra bir şey yapmıyorduk. 2 ve ifadeyi olduğu gibi yazıyorduk. Yani 2 kendisi. Şöyle. Hatırlayalım. Y eşittir karekök x ise y üssü neydi? 1 bölü 2 kök x oluyordu. Önemliydi. Şimdi bakın yine kuvvet var. O zaman hemen 3 düşecek. 3. Azalacak oldu kos kare. Bakın içine karışmıyorum. Düştü, azaldı. İçinin türevi 2x'in türevi çarpı 2. Kendisinin türevi yani kosinüsün türevi ne olur? Eksi sinüs olur. Eksiyi de başa atalım. Kendisinin türevi deyince de içine karışmıyorduk. Bakın düştü, azaldı. İçinin türevi, kendisinin türevi. Şimdi bu zaten biraz karışık bir ifade olduğu için burada muhtemelen size derler ki işte atıyorum x eşittir pi için değeri nedir gibi. Şimdi gelelim tanjant ve kotanjanta. Bakın tanjantın kuralı da oldukça basittir. Tanjantın türevi nedir? 1 artı tan kare x'tir. Bakın burada tek başına x deyince hiçbir şey yapmıyoruz. Siz ana kalıbı öğrenin. Şimdi genel halinde vereceğim. Neymiş tanjantın türevi? 1 artı tanjant kare x'miş. Kotanjantınki de bununla aynıdır. Sadece eksilisidir. Eksi 1 artı kot kare, şöyle diyelim kotan kare x olacaktır. Genel kural olarak nasıl yaparız? Bak içeride bir şey var değil mi? O zaman diyorum ki içinin türevi, bakın dikkat edin, içte, üstte bir şey olunca mutlaka türevini alıyorum. İçinin türevi çarpı kendisinin türevi. Artık ben kendisinin türevi derken kalıbın ne olduğunu biliyorum. 1 artı tan kare. O halde 1 artı tan kare diyorum. Tabi burada fx ise burada da fx olacak. Burada da aynısı, bakın içli var. O zaman içinin türevi f üssü x çarpı kendisinin türevi. Kendisinin türevi nedir? Eksi 1 artı kotan kare. Tabi fx olacaktır. Evet, hemen mesela örneğine geçelim. Hemen sıraladık yine seri. Bakın burada kuvvet var. O zaman düşecek. Azalacak. Tan üzeri 1x. Bakın 1'i yazmıyorum. Düştü, azaldı.
İçinin türevi, x'in türevi zaten 1, kendisinin türevi. Tanjantın türevi ne? 1 artı tan kare. Burası x olduğu için burası da x oluyor. Bakın düştü, azaldı. İçinin türevi zaten 1, kendisinin türevi. Peki hemen bakalım kosinüs bir şeyler. O zaman kosinüsün türevini alıyorum. İçinin türevi, tan x'in türevine ne dedik? 1 artı tan kare x çarpı, bu ne oldu? İçinin türevi, kendisinin türevi. Kosinüsün türevi ne? Sinüs kendisi, tabi başında da eksi var. Bakın içinin türevi, kendisinin türevi. Tamam, dönelim tanjant yine. O zaman içinin türevi cos x çarpı 1 artı tan kare. Bakın tan kare bu kendisinin türevi oldu. Tan kare içinde ne var burada? Sinüs x. O zaman burada da içinde kalmaya devam ediyor. İçinin türevi çarpı kendisinin türevi. Ha, üstel fonksiyon. Okey. Öyle olunca türevi neydi? Üssün türevi, yani tanjantın türevi 1 artı tan kare x, bu üssün türevi çarpı kendisi e üzeri tan x diyoruz. Gördüğünüz gibi parça parça, daha önce de söylediğim gibi önceki kuralların hepsini kullanmaya devam ediyoruz. Y eşittir sekant x'in türevi nedir? Şahsen bunu ezberlemenizi önermiyorum. Yani zaten çok nadir karşılaşacağınız bir şey. Bir de ben sekantın ne olduğunu biliyorum. Şöyle bir soru işareti atalım. Bakın sekantın 1 bölü kosinüs x olduğunu biliyorum. O zaman hemen basit bir bölümün türevinden y üssü eşittir. Bölümün türevi neydi? Bakın birincinin türevi zaten 0 çarpı ikinci işte eksi ikincinin türevi kosinüsün türevi nedir? Eksi sinüs x çarpı birinci zaten 1 bölü paydanın karesi. O zaman hemen bakın y üssü ne oldu? Bu 0 eksi ile eksi oldu artı sinüs x bölü cos kare x'miş. Bakın oldukça basit bir şekilde çözebiliyoruz. Kesinlikle sekantı ezberlemenizi önermiyorum. Hatta eliniz alışsın diye y eşittir kosekant x'in de türevini siz bulun. Bakın aynı şekilde kosekant nedir? Bakın y eşittir 1 bölü sinüs x yazıp yine bölümün türevinden yaparsanız oldukça kolay bir şekilde bulacaksınız. Şimdi bakın buraları öğrendiğimizi düşünüyoruz. Şimdiye kadar bakın hep türev alma kuralları yaptık. Ama genelde değer verirler. Değer bulmanızı isterler. Şimdi birkaç tane daha soru yapalım. Ondan sonra mevzuyu bitirelim. Fx eşittir kosinüs 2x artı 1 ise d bölü dx fp bölü 7 nedir? Şimdi buraya bakın, dikkat edin, burada çok ciddi bir sazan avı söz konusu.
Şimdi normalde hemen arkadaşlarımız eğer acele davranırlarsa ne yaparlar? Bunu alır, içinin türevi 2, kendisinin türevi sinüs 2x artı 1 der, eksisini de koyar. Şimdi de gelir pi bölü 7'yi burada koyar. Ama pi bölü 7 deyince burada bakın pi bölü 7'yi koyunca 2 pi bölü 7 artı 1 gibi salak bir sayı çıkıyor zaten. Ha, burada bile kıllanmanız gerekir ama bakın işte burada en başta neden bunlar üzerinde durduk biraz, bu ne demektir diye. İşte böyle sorularda düşmeyin diye. Bakın bu ne demekti? İçerideki ifadenin x'e göre türevini al diyor. Şimdi hemen buradan bakalım. F pi bölü 7. Arkadaş nasıl bir sayı? F pi bölü 7 demek. Yani fonksiyonda x yerine pi bölü 7'yi koy demek değil midir? Kosinüs işte 2 pi bölü 7 artı 1 gibi bir değer. Sonuçta bu bir reel sayı değil midir? Yani bu bir sabit sayıdır. Ve burada şair bize ne demek istiyor? Sabit sayının türevi nedir diyor. Yani o da biliyoruz ki sıfırdır diyoruz. Sakın ola sakın düşmeyin. Eğer hızlı hızlı cevap vermeye çalışayım derseniz sizi papatyaya çevirirler. Dikkatli olun. Hemen şuraya dönelim. Artık kıllanmaya gerek yok. Bu ne diyor sana? Türevini al ve içine pi bölü 2 koy. Hemen burada ne var? Bölümün türevi. O halde f üssü x diyorum. Madem bölümün türevi var hemen kesrimi atıyorum. Bakın birincinin türevi, kosinüsün türevi nedir? Eksi sinüs x. Birincinin türevi çarpı ikinci. Eksi. Şimdi ikincinin türevi yani x'in türevi nedir? 1 çarpı birinci yani kosinüs x bölü paydanın karesi. Bakın hemen bir çırpıda aldık. Eşittir artık diyor ki sana x yerine pi bölü 2 koy. Hemen kesrimizi atalım buradan. Burası x kare yani pi bölü 2'nin karesi. Eksi, ben önce yazayım, sinüs pi bölü 2 çarpı x yerine yine pi bölü 2 eksi kosinüs pi bölü 2 olur. Eşittir. Şimdi payda zaten ne oldu arkadaş? Pi kare bölü 4 oldu. Şimdi sinüs pi bölü 2 kaçtır? Sinüs 91. Buradan da zaten pi bölü 2 var. Çarparsam eksi pi bölü 2. Kosinüs 90'da neydi zaten? 0. O halde burayı toparlarsak eksi birincisi kaldı. İkincisini de ters çevirdim, çarptım. Sadeleştirirsek buradan 2, buradan da pi kalır. Yani eksi 2 bölü pi kalır. Bakın aslında elimiz ısındıktan sonra oldukça kolay bir şekilde türev alabildiğinizi göreceksiniz. Sadece işlemlerde dikkatli olun, gözünüzü seveyim. İşlem hatası yapmayın. Çağımızın hastalığı resmen olmuş. Dikkatli olun. Y eşittir sinüs e üzeri eksi x'in diyor türevini al, 6 bölü pi koy diyor yerine. Buraya takılmayın. En son önce biz bir türevini alalım. En son bunu yerine koyacağız. O halde y üssü eşittir. Şimdi bakın sinüs var. Okey. O zaman içinin türevi. Ama böyle isterseniz önce bir yazalım. İçinin türevi. Çarpı Kendisinin türevi o zaman kosinüs e üzeri eksi x. Bakın burada mevzu biter. Ha, şimdi toparlayalım bunu. Y üssü eşittir. Artık bildiğim ne var? Sadece bunun türevini alacağım. E üzeri eksi x'in türevi, üssün türevi yani eksi x'in türevi 1, eksi 1 yani çarpı e üzeri eksi x. Bakın aldım. Üssün türevi çarpı kendisi çarpı bunu zaten halletmiştik. E üzeri eksi x. Şimdi gelin yerine yazalım değerimizi. Eksi e üzeri x yerine neyi yaz diyor sana? Ln 6 bölü pi. Eksiyi de unutmayalım. Çarpı kosinüs e üzeri eksi hemen ln 6 bölü pi olur. Şimdi her iki tarafta da e üzeri eksi ln 6 bölü pi olduğuna göre bunu isterseniz ayrı hesaplayalım. Önce logaritmanın özelliğinden a üzeri logaritma a tabanında x'in ben ne eşit olduğunu biliyordum. Bakın tabanlar aynıysa içine eşit oluyordu. O halde şimdi bu sayıyı yerine koyunca bakın e üzeri eksi ln 6 bölü pi. Bunu hesaplayacağım. Çünkü her iki yerde de bunu kullanmış. Eşittir. Önce bu eksiği ben logaritmanın özelliğinden dolayı şu kuvvete geri göndereyim. Yani e üzeri ln 6 bölü pi üzeri eksi 1 diye geliyordu. Şimdi bakın artık e ve e tabanlar olduğuna göre içine denk gelir. 6 bölü pi üzeri eksi 1'e eşit. Buradan da ne olur zaten ters çevirirsem pi bölü 6. Bakın hoba ne kadar güzel şık bir sayı oldu. O halde şimdi yerine yazarsak burada başta bir eksi vardı. Bu ifadenin sonucunu biz ne bulduk? Pi bölü 6. Pi bölü 6 çarpı kosinüs. Bu ifadenin sonucunu ne bulduk dedik? Pi bölü 6 yani kosinüs pi bölü 6. O zaman eksi pi bölü 6. Kosinüs pi bölü 6 bu kaç derece? 30 derece. Kosinüs 30 nedir? Kök 3 bölü 2, onu da yerine yazarsak kök 3 bölü 2 yani eksi kök 3 pi bölü 12 bulmuş oluruz. Yine şöyle bir tatlışko soru daha. Diyor ki türevini al, 0 yerine koy. İçeriden hiç korkma, bak sana 0 vermiş. Silip süpürecek ortalığı. O zaman hadi bakalım f üssü x diyelim. Şimdi çok karışık ifadelerde ne yapıyorduk? Bakın ben neyi biliyorum? Kosinüs. Ha tamam, içinin türevi. O zaman hiç almıyorum, sadece belirtiyorum. Ln x artı 1 bunun türevi çarpı kosinüsün türevi eksi sinüstü. Eksiyi koydum. Sinüs, karışmıyorum içeriye. Bakın. Ha. Şimdi türev bitti. Sadece şu ifadenin türevini alıyorum. F üssü x eşittir. E üzeri x'in türevi neydi? E üzeri x. Şöyle eksiği unutmayalım. Galiba unutacağım burayı ben. Artı. Ln'in türevi neydi? İçinin türevi 1 bölü içi. Bakın bunu da almış olduk.
Bitti. Başka da hiçbir numaraya gerek yok. Gördüğünüz gibi bakın karışık ifadelerde hemen türevini almak yerine onu belirtin. Ben bunun türevini alacağım diye. Geri kalan parçaları yazın. En sonunda halledersiniz kolaylıkla. O halde şimdi hemen f üssü 0'a bakalım. X yerine 0'ı koy. Bak eksiği koydum unutmayayım diye. E üzeri 0. İsterseniz hep sıfırları burada yerine koyalım. 0. Bakın 0 koydum. E üzeri 0 ne oldu? 1 artı. Burası da ne oldu? 1 bölü 1'den 1 çarpı sinüs e üzeri 0 1 artı ln 1. Bakın. Buradan eksi 2 gelir. Çarpı ln 1 zaten 0 olduğuna göre ne kalır orada? Sinüs 1 kalır. Yani eksi 2 sinüs 1'dir bizim cevap. Gördüğünüz gibi bol bol soru çözmeye çalıştım. Çok kolay aslında. Siz de güzel güzel pratikler yaparak bunu oturtabilirsiniz ki trigonometriklere devam edeceğiz kullanmaya. Gelecek derste görüşürüz bakalım.